Mahvoldum.
Neden? Çok moda dünya artık kullanıyor.
E tüy bu... Ama olur mu ya? Ağzımızın içine girdi bu tüylerin.
Hmm. Bu tüyleri artık bütün dünya markaları yirmi dört saat herkes her yerde. Nur yerli taşı geçen gün gördüm.
Ama
Vallahi dedi ki Banu, bizim tüylere bir şey derlerdi. Dünya modacıları kullanıyor artık.
ha. Ay dur. Ama bu altmış derece sıcaklıkta da tüy...
Bebeğim sen bana abanıp duruyorsun.
Ama işte aman mı?
Gel sağıma alayım seni hayatım, tüylerden uzaklaştırayım.
Ya, hayret bak bak bu tarafa doğru bak.
Sen bana tutunuyorsun.
A ağzım. Hayatım ağzımın içine girdi. altmış derece sıcakta bu tüy mü olur?
Hadi canım sen sağa geç.
Gel.
Sen yürüyemiyorsun, bana tutunuyorsun.
Aa, aa, aa.
Evet hayatım.
Ay bir şaşırdı ya. Hayret bir şey ya.
Ay sana hayret gerçek.
Yavaş yürü.
E işte yürüyemiyorsun.
Yavaş yürü kay. Allah Allah ayağım da yüksek. Ay. Aman dur düşeceğim.
Ya
Ay senin terlerin elime geldi.
ne teri ya, sen kendin terliyorsun.
Çok ter. Ay, acayip terlemişsin.
Ay siz terliyorsunuz.
Bezin bezin yok mu? Bez bir şey silelim.
Ay biz, aa, bir dakika kumaşımı açtı.
Dur şuna silelim.
Ne yapıyorsun Safiye?
Aa.
Allah'ım yarabbim, genel kültürü olan bir kadın biliyordum ben seni.
Ay benim genel kültürüme laf söyleyemem.
Ay ay Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Tabii. Aa, benim yetişemezsin benim genel kültürüme.
Ay ay doğru, çok haklısın.
Çok.
Ben çünkü genel kültürden büyüdüm dünyada.
Ay.
Dünyadaki ne kadar önemli ülke varsa o kültürler, o kültürleri, o ladies school'ları okudum bebeğim.
Ay. Ah.
Ben kimsenin elbisesine kalkıp da elimin terini silmem.
Ay. Aa.
Ay ben seninle uğraşamayacağım Safiyeciğim.
Ay.
Ben alışverişe geldim, gidiyorum.
Ay bu ne ya? Bil bilmiyor.
Benim İngi- benim İngilizcem var.
Ay. Ay ne İngilizcem var?
Bana yeter.
My God'la olmaz sadece.
Evet. Yo, oh my God, oh yes.
Habire my God'la. Ay, ay başka bilmiyorsun.
Yes var ya.
Allah Allah.
<laughs>
Banu bir agresif. Dokunma bana. Dokunma bana. Ay neye dokunacağım? Daptaracık zaten üç kişi zor geçiyor. Sağım solum şeyle. Orada benim bir gönlümü kırdı benim yani. Kalbimi çok kırdı. Ona ben orada çok kırıldım.
Ben seninle uğraşamayacağım.
Ay, ay, nereye?
Lütfen, ben alışverişe geldim.
Ay, nasıl gidiyorsun sen ya?
Gidiyorum. Ben gidiyorum Safiyeciğim.
Ay.
Ya sen terini üzerime siliyorsun.
Aa.
Elbisemin üzerine siliyorsun terini.
Ay senin de tüylerin ağzıma girdi kıllara.
Ama tüy değil bu.
Bu sıcaklar.
O triş, o triş senle.
Ay nereye gidiyorsun?
Ay gidiyorum ben, gidiyorum.
Kaybolacağız be.
Ben gidiyorum, kusura bakma.
Aa iyi. Aman hayret bir şey kaldık.
Ya sen Burcu'nun yanına gidebilirsin.
Kaybolacağız. Ay nereye gidersen git ya. Üf.
Gidiyorum.
Allah Allah. Nereye gidersen git. Ben de bıktım be.
Çok güzel alışverişe çıktık. Çok o gün böyle mutluyduk da. Ama Safiye Hanım inanılmaz böyle topuklar giymiş. Bana tutunuyor, bana tutunuyor, bana tutunuyor. Tutunarak yürüyor. E o, tabii oralar çok böyle çukurlu falan. Yapma dedim ve tartışma çıktı. Of dedim ya. Tamam, bir tek başına giderim ben dedim. Zaten İngilizcem de var dedim, iyi kötü.
Ben söyledim abi dağılmayalım diye ya. Safiye Hanım bari siz yapmasaydınız ya.
Uh, do you speak English? Did you see two ladies blonde? Did you? What?
Where are you going?
No, I'm looking for my friends. Did you see them? Like two blonde ladies?
Yeah, that's
Here, this one? But they were going this this way.
Right this way.
Which way? This way or that way? This way. Sure? You're not sure? Okay. You speak English?
Yeah, yeah.
Oh, perfect. Did you see two ladies?
Yeah, Going this is two ladies in green, this top green and hand.
Blonde ladies?
He going to the outside. two ladies, two ladies.
This, this Two ladies, yes.
Two ladies.
With a hat, no?
Uh, Two hat and green is top.
Blue hat. Ah, green what?
Green, green.
Green, yes, green, <laughs> green lady. Ee, ikisinin de İngilizcesi e, yoka yakın açıkçası. Çok endişelendim onlar için. Bir daha buluşma imkanımız yokmuş gibi geldi. E, biraz da sorumlulukları üzerimde öyle hissediyorum ben. E, onlar da öyle hissediyorlar tabii ki. Bana da güveniyorlar. Ama konu <laughs> alışveriş olunca biraz <laughs> rahatladılar anladığım kadarıyla. Biraz da cesaretlendiler.
Hindistan'ın bir çarşısına gittim ama çarşı çok kötüydü ve çok kalabalıktı. Yani böyle bir kalabalık yok. Bir de aşırı derecede bir pislik vardı çarşıda. Ondan sonra ben hayal ettiğim yer böyle bizim Türkiye'deki Mahmut Paşa gibi bir mağazaların olduğu bir tarafa gideceğim. Çarşının olduğu bir yere gideceğim diye bekliyordum. Hello.
Wow. Yes sir, this kind here.
X, X large. X large. Ah. Ah. Şşş, olmuyor ki zaten. Oğlum vallahi bu da olmuyor lan. Altı kişi giydirmeye çalışıyor. Bedenler bizimki gibi değil. Onlar hep small, e, ufak bedenler. Bizim ben elbisenin birine girdim çıkamadım. Bu, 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 bu. Bu problem bu. Bu problem. Olma, olmaz, olmaz oğlum.
Ha, that is nice.
Sünnet çocukları gibi oldum lan.
This color.
Allah. Ya bu bana gider mi gözünü sevdiğim ya? Al getir. Tak. Şuraya bak. Ha. Olduk Fatih Ürek. Şu halimize bak lan.
Ah, it's good. It's very good. Ve burada arkadaş oldum. O damat kıyafeti aldı, ben de sünnet kıyafeti aldım. Biz şimdi çıkıyoruz. Sana başarılar diliyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye. How much money?
Four eight nine zero.
kırk sekiz doksan. Is the two.
Four thousand five hundred.
No. Bu the four four zero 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 zero.
One, one price. Four thousand four hundred.
No, no, no. <laughs>
Sir, please.
No. Four zero zero.
Thank you. Four thousand.
Ah. Ah.
Oh, lot of money. Two thousand.
Two, three. Okay.
Okay.
Bye bye.
Bye bye.
Oh, wonderful. This is lemon, huh? Yes, one please. One juice, yeah? Oh. Değişik. Wonderful. Bak Hintli. Sana Afrodit göğsünden para veriyorum. Sen bunu biliyor musun ne demek olduğunu? Oo. Hintli, bu göğüs Afrodit'in göğsü. Göğsümden para verdim, bunu bil. Hintlilerle şakalaştım, göğsümden para çıkardım. Çünkü bozuklukları buraya koymuştum. Çanta açmayın demişlerdi. Korkudan çanta açmamak için göğsüme atmıştım. Hey Hintli diyorum, bak Afrodit'in göğsünden veriyorum bu parayı. Anlamadı. <laughs> Anlayamadı.
Aa, ben böyle bir şey görmedim. İnsanları küçük görmek ya. Ya bir insan her zaman söylüyorum. Yolculukta belli olur her şey. Çıkmışız yola. Ne yani kendi başına? Ne megaloman kadın ayol. Allah Allah. Bakacağız şurada. Şu yeşil de pek güzelmiş ya. How much? Ay, how much?
Oh. How much size? Yes, good size. You don't know. Okay. Uh, I want to pick, please. This. No, no, no. This one, this one. Yes. Yes.
Oh, okay. And eh Hintli doksan altmış doksan alıyorum biliyorsun değil mi? Yani Afrodit'in göğüslerini alıyoruz. Haberin bile yok bu işten. Sen kime ne sattığını biliyor musun? Hintli. Afrodit'in göğsü bu. Hiçbir şeye benzemez. Okay, okay. How much? This one how much? Oh, this one sütyen. Okay, thank you. Please. Olmaz mı? Göğsümden çıkarıp vereyim. Bak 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 ne yapacağım. Afrodit'in göğsünden çıkarıp vereceğim. Aa. Hindistan'da bende para ne gezer? Ben de Hindistanlıları misafirperver zannettim.
Uuu, şahane. Çok güzel. How much money? Ne? Fifty nine ne demek?
Dollar bol.
Dolar, dolar, dolar. Kaç dolar?
Five dollar.
Ne dolar?
Five dollar.
Yani five. One, two, three, five. One, two, three, five. Yani dört dolar. Aa, iyi ucuzmuş. Ama ben, ay, hay Allah ya. Sen beni kandırıyorsun. Burcu, Burcu. Böyle güzel sarışın bir arkadaşım. Kayboldu. Turkish. Beautiful. Beautiful.
आपको बुला रहे.
Aa, çok güzel. Yellow, yellow, yellow.
Hello, hello.
Ay, gidelim ya. Burada da şale var. Burada da şale var. Ay Burcu ya. Burcu. Yani Burcu da bir, e, ayrı bir şey. Yani tamam biz İngilizce bilmiyoruz. Sen biliyorsun İngilizce. E, bizi de niye bırakıyorsun Burcu? Tamam Burcu'yu çok severim ama orada bize yanlış yaptı.
Ah, how are you?
I'm fine.
So I'm looking for my friends. Two ladies.
Two ladies.
Blonde. Two blonde ladies.
She come with you, no? That's that time.
Uh, they walk, yes. Yes, a little bit large.
Little bit fast, yeah.
Yeah, I mean, a little bit, not too much. <laughs> Huh? Okay. Blue hat, mavi bir şapkası vardı. Uh, one has a green dress.
Yeah, blue, blue dress and pink dress.
Green dress.
Green dress.
Yeah, a big, large, maybe <laughs> extra large.
Big large, yeah. Yes.
Ah, okay. You saw them?
Yes, saw them.
Where? Where did they go? Walk?
Before, before half an hour, I sit there.
This direction?
Yeah, this side.
Sure? No, <laughs> I found that.
I'm sure that.
I found that, no worries.
I'm sure for that.
<laughs> Ay. Ay çok sıcak Allah.
Oo. Hop.
Ya işte böyle Hindistan trafiğini durdururum ben. Oh my God. Aman Allah'ım.
Ve yaptım ve durdum, böyle bir tanrıça gibi durdum. Yani Hindistan'ın ortasında trafiği durdurup orada da evet Afrodit gibi durdum yani.
Biraz oturayım dinleneyim. Ha, burası esiyormuş. Üf. Üf. Üf, şunu da çıkartayım. Üf. Sir, sir. Ay ne deniyordu erkeğe be? Sir. Su, su, su. Water, Mina. Water, water. Anlamıyor. Burcu ne güzel İngilizce biliyordu. Her şeyi anlatıyordu. Yanımdaydı ya. Bu karıya uydum, bu kadına ya. Allah Allah. Beni yolda bıraktı gitti ya. Ne?
Evet. Hı hı. Yok ayol, ay yolları falan görme. Yani oturur hüngür hüngür ağlarsın. Ay ay. Ay ay. Herhalde ayol. Gelin arabası gibi arabada şey, o abajurlardan sallanır ya, onun içerisindeyim hayatım. Acaba gelin mi oluyorum bilemiyorum ay diye. Ha işte böyle.
Hi, do you speak English? Did you see a lady, two woman? Aphrodite? You saw Aphrodite? Aphrodite. Did you meet her? What? What did she do? Money? From <laughs> Göğsünden mi çıkarttı parayı? <laughs> She was here? Where did she go? Nereye gitti? Nereye gitti? Böyle. Thank you. <laughs> Beautiful lady Aphrodite. Bak ya. Gönlünü vermiş Afrodit'e. <laughs> Hadi bakalım.
Çok sıcak oldu. Herhalde kırk elli derece vardır. Safiye de takmış benim otrişlerime. Tüy diyor bir de bunlara. Allah'ım yarabbim öleceğim. Türkiye'de tüy bunun adı. Ama Fransa'da ya da herhangi bir yerde, Paris'te otriş. Bizim starlar öğrenemedi bunu daha. Oo.
Aa. What is this? Yeah? Wonderful. Very delicious. Oh my God.
Burcu! Huu! Huu! Burcu! Belki böyle yaparsam ses çıkartır ama ne oluyor diye bir. Oy. Burcu! Burcu! Allah Allah! Kardeşim yok böyle bir şey. Burcu! Burcu! Şşt! Burcu!
Uh, sorry. E, otel, otel. E, no. Allah'ım bunların İngilizcesi de yok. Pardon yakışıklı. E, no English. No. No English.
No English.
Ya ben kayboldum, kayboldum. Belki Türkçe anlarsın. Ya ben otelimi bulamıyorum. Ne yapacağım?
No, no English, no.
No English is okay. Ama ben kayboldum. Türkçe anla bari. Ben Hindice bilmiyorum. Ben Hindu değilim.
Yeah, Indian.
Indian.
Ah, yes, Indian.
I am Turkish. Turkish be. Oh my God. No English. Of.
English wala aa jao bhai, koi English.
Of. Of.
Kayboldum. Allah'ım dedim ben yani Avrupa'da tek başına gidiyorum. Dünyanın her yerine tek başına gidiyorum ama Hindistan çok farklı bir yer. Ya kaybolunca bir an panik oldum. Gerçekten oldum.
Burcu'ya telefon gelir. Safiye yürüyemez topuklarından bana abanır. Düz bir şey giyseydin benim gibi. Alışverişe çıkıyorsun. E boyu kısa tabii. Ne yapacak?
Faik ne yapacak bensiz? Hindistan'da kaybolacağım şimdi. Ay Faik'im gakkoşum olsaydı beni hiç yalnız bırakmazdı. Vallahi billahi. Ya ben nasıl aradım şimdi o adamı ya? Geldi arama. Gakkoş. Gakkoş ne hallerdeyim görüyorsun. Herkes bir sinirleniyor gidiyor. Herkes. Kıl aldırmıyorlar burnundan. Allah Allah. Ne ego ne ego ya. Hayatımda bir ego olmadım. Hayatımda kaprisi olmadı. Nasıl insanlar? Demek ki benim yerimde olsalar yanlarına varılmazlar. Allah'ıma şükür. Bunlara bir görgü öğretmek lazım.
Hay. E, bizim bir Safiye'miz var, Safiye. Soyadı Soyman. Biliyor musun onu? Evet, şarkı söyler. Tıknazca biraz, kısa boylu. Yürüyemedi benle burada. Topukların üzerine çıkmış çarşıda. Gördün mü sen onu? Onu arıyorum. Görmedin mi?
Oo, sen de hiçbir şey anlamadın yani. Burcu'yu gördün mü? Vay. Tanımıyor musun? Türkiye'de çok tanınmış. Çıkıyor televizyonlara diyor ki ben Burcu Esmersoy. Meşhur oldu o lafla. Haberi yok mu? Bir şey üretmeden oldu işte. Oldu olur ya.
Çiroz gibi bir kadın geçti mi sarışın dedim. Burcu Esmersoy. <laughs> Bağırıyor televizyonda, ne yaptığını da bilmiyoruz, ne iş yaptığını da bilmiyoruz. İşte yapmış bir şeyler. <laughs> Hayır dedi, bilmiyorum <laughs> ben dedi. Ya ben de bilmiyorum dedim. Evet ben de bilmiyorum dedim. Ne iş yaptığını, sanat adına ne ürettiğini de bilmiyorum ama ben Burcu Esmersoy diye çıkıyor televizyonlara. <laughs>
Beli, beli biraz kal... Oh my God. O Burcu uzun boylu, çırpı gibi, beli de kalın, bacaklar incecik. Ne o inceyim. Aman öyle ince olacağım hiç olmayayım daha iyi.
Ben anlamış değilim Burcu Esmersoy'u, gerçekten anlamıyorum da. Bizi gezdiren, bizi bizimle ilgilenen, e, buranın her şeysini bilen, sonra bir anda yok oldu, öbürü yok oldu, bir öbürü kaybolmuş, öbürü gitmiş. Ben anlayamadım yani.
Şu halime bir bak. Ben mahallelere düşecek bir insan mıydım? Keşke gelmeyeydim. Kayboldum işte ya. Kayboldum. Allah Allah. Kayboldum kardeşim, ben ne yapayım? Oturdum, yemin ediyorum sinirimden hüngür hüngür ağladım. Kayboldum kardeşim. Yok böyle bir şey ya. Sinirimden ölüyorum, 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 ölüyorum. Şuraya bak. Banu var ya. Senin yatacak yerin yok ya. Hakikaten cidden ya. Otelin adını bilmiyorum. Almamışım kartı. Dil bilmiyorum, diş bilmiyorum ya. Bu mudur böyle? Bağırıyorum. Burcu, Burcu, Burcu. Öbürü çekti, Banu çekti gitti. Bu, bu, bu mudur ya? Ben ne, ne, ne bileyim yani, ben böyle şeyleri hiç kabul etmiyorum. Benim kitabımda böyle bir şey yok. Ay, bari ben otele doğru gideyim de. Rixo'ya benim. Dur. How are you? Rix, e, otel, hotel. Hotel, ya. Ay neydi? Dur bakayım. Otelin adı M harfi başlıyor. M, M. M. M, M. Biliyor musun? M, M o. Ya neydi aklımda ya? Otelin ismini de unuttum ya kardeşim. Otelin ismini getiremedim bir türlü. M harfi diyorum. Şey, adam anlamıyor. Bakıyor bana sepet sepet bakıyor. Adam beni bir yere götürse ne yapacağım? Karayanızlar. Allah esirgesinler. Ay Faik. O zaman Faik ne yapardı acaba? <laughs> Bu kocaman, very nice. Kocaman. Ya. Büyük, large, large. X large. Büyük. Otel. Ana sen de bilmiyorsun. Hadi kayboldum ya. Üf. Üf.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.